Hepinize merhaba arkadaşlar. Yani bugün sizlerle birlikte Minecraft'ın yeni bir serisine başlıyoruz arkadaşlar. Yanımda Kaan ve Ömer var arkadaşlar. Merhaba arkadaşlar.
Bir de Ömer'le daha çok Brawl Stars videosu gelmek için like atın.
Evet arkadaşlar.
Kaç like gelsin?
Arkadaşlar Ömer'le Brawl Stars'ın beş like atın arkadaşlar.
Bir, bir, ilk sezon biraz düşük.
Evet arkadaşlar, aksaklıklar oldu, geri geldik. Arkadaşlar daha çok Ömer'le Brawl Stars için beş like ve daha çok Minecraft için de üç like atın arkadaşlar. Çok değil ya. Atarsınız.
Hmm.
Ama bir günde arkadaşlar. Arkadaşlar bu üçüncü denememiz olduğu için biraz eşyamız var tabi. Ve bunu sandık da aldık. Hiçbirini Game Mode'dan çekmedik arkadaşlar. Arkadaşlar sadece bir tane modumuz var. O da ağaç kırma modu. O da kolay olsun diye. Şimdi arkadaşlar ağaç kırarken ben de birazcık maden yapmayacağım.
Ben bayağı odun aldım.
Yapmayacağım maden. Çünkü taş eşyalara geçeceğiz.
Çok seslendim.
Ve
Benim,
Kaan yanıma gel, koş.
benim iki meselem var.
Kaan koş. Yanıma gel.
Buldum.
Oradaki meşale de yatırsaydım da. Neyse boş ver.
Biraz. Neredesin? İsmini koyamıyorum.
Boş ver sen gel.
Domuzları öldü, domuz öldüreyim mi?
Ayrıca ya hayır, domuz eti yemiyoruz. X P'sini alabilirsin.
İşte ismini alacağım.
Tamam dur ya.
Çok iyi.
Ee, arkadaşlar burada en yeni
Neredesin? Işınlasana. İsmini koyamıyorum.
dur bir, hayır ışınlanma yok bu sefer. Arkadaşlar şey yapalım. Hmm. Bir tane Allah.
Benimki bitti. Benim sazım bitti.
Aa, Kaan'ın şarjı bittiği için
E sağlayayım. Beni öldürsene.
yok yok. Envanter koru var ya. Arkadaşlar dur bir ya.
Kapat, öldür beni. Aa, bitmemiş.
Arkadaşlar bu bölümde Kaan olmayacak maalesef.
Ya da bitti. Niye aynı olacak?
Aynen, yarın olmayabilir. Çünkü like gelmez. Evet arkadaşlar gelmez için.
Abla!
Evet arkadaşlar yaptık. Devam ediyoruz. Evet arkadaşlar devam ediyoruz. Arkadaşlar
Benim bayağı bir odunum var.
Arkadaşlar Kaan'ın bayağı bir ödül vardı, o da gitti. Neyse ben tek başıma devam ederim.
Şey ama ama şu koyu kapatsana.
Yok. Envanter korusun. Hemen arkadaşlar şu koyunları öldürüp madenimize geçiyoruz. Hop. Bir.
Arkadaşlar hemen odun kıralım biraz. Arkadaşlar dediğim gibi ice cream modumuz var. Arkadaşlar ve Göktuğ da var arkadaşlar. Daha çok Brawl Stars çekeceğiz Göktuğ'yla. Ben Göktuğ, ben Ömer falan.
Sonra da yarışma da yapabiliriz.
Evet arkadaşlar yarışma yapalım.
Arkadaşlar e, benimle Brawl Stars videosuna Berat ben Kaan Göktuğ versus atabiliriz.
Ben beyaz.
O yüzden videoya like atmayı unutmayın.
Evet arkadaşlar. Arkadaşlar takımları siz belirleyin. Yoruma yazın.
Evet.
Ve arkadaşlar e, şey arkadaşlar e, eğer bu video beş like gelirse ki büyük ihtimal gelir yani beş like değil.
Gökte ben ben burada.
Aynen.
İşte e, şey yapacağız. E, bizim kupalarımıza ve oynayışımıza bakacaksınız arkadaşlar. Kim daha iyi oynadığını siz karar vereceksiniz.
Onu yoruma yazarsınız.
E, kim daha iyi oynadığını yorumlara yazın. Büyük ihtimal benim.
Evet tamam.
<laughs>
Öyle sus. Reklam yapma. Sus sen de. Susun.
Arkadaşlar
Ben aldım. Ha senin takım benim takımım o.
Hayır. Benim oğlum.
Ya.
Onu gökyüzüne yani.
Tamam sus sus sus. Ya sus. Allah ya. Arkadaşlar şunları biraz bir almıyor işte. Ben alırım. Her gittiğim yere bir tane crafting table yapmasam olmaz.
Ben de bak.
Hemen yeni bir tane şey yapalım. Arkadaşlar bu ilk bölüm olduğu için kısa biraz. Hemen arkadaşlar şey yapalım, fırın yapalım.
Arkadaşlar aslında biz e, Berat'la birlikte oynayabilirdik ama benim e, tabletim Apple. O yüzden App, e, Berat'ın tableti de birlikte bağlanamıyoruz ama bana e, şu korona geçsin Allah'ın izniyle bir telefon alınacak.
Evet arkadaşlar.
İşte oradan be, e, ben de
Evet arkadaşlar kaldığımız yerden devam ediyoruz.
arkadaşlar şey Google'dan yükleyeceğim de ben işte oradan Berat'la birlikte aynı modda birlikte oynayabiliriz arkadaşlar.
Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Ama ta ne zaman arkadaşlar? Korona bitince.
Aynen Allah'ın izniyle.
Amin. Hemen madenimizi yapalım. Yapalım. Ya, keşke Optifine olsaydı ya. Arkadaşlar hemen şimdi yeni devrimize geçiyoruz. Iron devri yani demir. Allah.
Yapalım.
Allah. Arkadaşlar hemen şey yaptık. Iron devrine geçiyoruz. Evet arkadaşlar geri geldim. Geri geldim arkadaşlar. Niye aydınlatmıyor ya? Arkadaşlar bir demir bulamadık ya.
Evet, ben bilmiyorum maalesef. Keşke kolay bulabilsek. Ah, aydınlık oldu. Arkadaşlar bence maden yapmayalım. Biz de evimizde yapalım şu bölümde.
Arkadaşlar bir de biz bir mod yükleyeceğiz. Beraber oynayacağız. Sizle birlikte o modlara bakacağız. Değil mi?
Hayır.
Ne yapalım?
<laughs>
Ne oldu ya? Hep
kırk tane aksar.
Tamam arkadaşlar, iki tane bir şeyimiz dedik. Arkadaşlar ben şu evi de yapayım da bir şey yapalım.
Kanki evi ben yapayım mı?
Kulübe yapalım.
<laughs> Köpek kulübesi.
Ah, ben arkadaşlar şuradan kablosunu çıkalım. Ben niye İngilizce konuşuyorum ya? Kırık taş arkadaşlar.
Kapıdan İngilizce.
Allah'ım ya.
Beni bilmediğim için İngilizce.
Yok Türkçe Türkçe kanka, boş ver boş ver. Evet arkadaşlar geri geldim. İşim çıktı. Oh. Arkadaşlar ikisinden de biraz yapalım. Hatta bundan bir tek odun yapayım yeter. Sadece bir gece kondu yapacağım zaten. Allah'tan mod yüklemişiz arkadaşlar var ya. Yoksa evde kal, ay dışarıda kal. E ben şunu da kıralım. Arkadaşlar keşke bir miner'da olsak ya. Çok zararlı. Ah, koyun gördüm arkadaşlar orada. Hemen gidip öldürün bari. Arkadaşlar yatak yapamayacağız herhalde bu bölümde. Yani iki tane daha koyun yaparsak öldürürüz. Ya yapayım. Ya. Neyse arkadaşlar biz şuraya bir tane küçük bir tane ev yapalım. Zaten bir siteyi geçmiş. Arkadaşlar hemen şey yapalım. Arkadaşlar bayağı bir tahtamız oldu. iki yüz stack oldu. dört stack oldu. Şunları getirelim.
Kanki bu videoda madene çıkacak mı?
Bir dahaki videoda çekeceğiz.
Tamam.
Arkadaşlar ilk bölüm olduğu için gündüz yapalım.
İkinci bölüm yapmayız.
Evet arkadaşlar ikinci bölümde yapalım. Çünkü arkadaşlar ikinci bölümde yatağımızı yapacağız. Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar bir tane duvara şey yaptım. Kaç tane olduğunu sayacağım. Yani bu kadar büyüklük yeter. bir üç olsun, dört olsun, beş, altı katlı olur arkadaşlar.
Hemen şunun hizasında da bir tane çekelim. Yerlere de tahtadan yapayım arkadaşlar. Allah yanlış yaptım. Onları düzelteceğiz. Ya. Allah'ım. Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar şuraları da yapıyoruz. Kaç olmuş lan? Neyse. Arkadaşlar ben şu evi yapıp bir geleyim. Evet arkadaşlar kaldığımız yerden devam ediyoruz. Ev bitirdik arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Şuralar arkadaşlar. Şuralarda cam var. Çok bir şey yapmadım. Sandıkları koydum. Evet arkadaşlar bölümümüzün sonuna geldik. Daha çok Minecraft gelmesini istiyorsanız bu video üç like gelsin arkadaşlar. Ve arkadaşlar şu koyunu dolduralım. <laughs> Allah vuramadım. Oha. Ay, kaç tane oyunumuz oldu? iki. Ben şurada bir tane daha görmüştüm sanki. Arkadaşlar şu ko koyunu doldurayım. Arkadaşlar burada domuz eti yemiyoruz. Haram siz de emin. Ses taşımı var. Koyun yok mu ya? Yoksa bitireceğim.
Hı?
Koyun yoksa videoyu bitiriyorum. Bakayım bir.
Burada koyun var bir sürü. Ha, Berat.
Aha buldum buldum. Hop. Bak. Aa. Oğlum gitme lan. Hop. Evet yatağımızda yapalım bari. Tahtamız da var. Evet arkadaşlar. Bu bölümü de güzel bitirdik ya. Şuradan azıcık ha, tahtamız varmış envanterde. Arkadaşlar şöyle yapalım. Bir dakika bölümde Kaan'a da yaparız yatağımızı. Oha. Yatağın oldu be. Aha düzeldi. Tamam arkadaşlar yeniden şu noktamızı ayarla. Arkadaşlar bu arada siz de evde kalın. Sakın dışarı çıkmayın. Korona var arkadaşlar. Görüşmek üzere.
Evde kal Türkiye.
Evet. Görüşmek üzere. Bay bay.